Merhaba sevgili çocuklar. Ben Profesör Kabuk. Bugün çok önemli bir kelimeyi keşfedeceğiz. Adalet. Adalet, insanların eşit ve haklı bir şekilde davranması anlamına gelir. Bir şeyin doğru ve adil olması için kurallar gereklidir. Adalet, herkesin haklarını koruyan ve doğruyu savunan bir kavramdır. Peki, adaletli olmak ne demektir? Adaletli kişi her zaman dürüst ve eşit davranır. Birine haksızlık yapmaz. Herkese aynı şekilde davranmaya çalışır. Bir örnek düşünelim. Diyelim ki arkadaşlarınızla bir oyun oynuyorsunuz. Eğer biri kuralları bozup haksızlık yaparsa oyun adaletli olmaz. Ama herkes kurallara uyarsa herkes eşit şansa sahip olur ve adalet sağlanır. Adalet nerelerde önemlidir? Mahkemelerde hakimler adaleti sağlamak için çalışır. Okullarda öğretmenler tüm öğrencileri eşit ve adaletli değerlendirir. Oyunlarda ve yarışmalarda herkesin kurallara uyması adaletli bir ortam oluşturur. Evet çocuklar, bugün adalet ve adaletli kelimelerini öğrendik. Sizce adalet neden önemlidir? Günlük hayatınızda adaletli davranışlar gördüğünüzde bu kelimeyi kullanabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarınıza anlatmayı da unutmayın. Adaletin her yerde olması için önce biz adaletli olmalıyız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki keşfimizde görüşmek üzere.